Merhaba Teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda 3060 Ti bulunan Gamegaraj Ahora A5 hazır sistemine yakından bakacağız. O zaman daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Bu video Gamegaraj ile birlikte herhangi bir işbirliğiyle çekilmiş değil. Bunu baştan söyleyeyim çünkü yanlış anlaşılma olabilir. Arkadaşım sistemi satın alıyor. Hazır almışken de videoyu da çekelim dedik. Bu video vesilesiyle de Yusuf'a teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum. Bildiğiniz üzere hazır sistemlerde ekran kartı ayrı olarak geliyor. Elinize ulaştığı zaman takıyorsunuz. Ekran kartı montajını gerçekleştirelim. İlk öncelikle kutudan çıkartalım. Sonrasında da oyun testlerine yakından bakalım. Sistemi kutusundan çıkartıp ekran kartı montajını da tamamladık. Bizim elimizde Gamegaraj Ahora A5 hazır sistemi bulunuyor. Bu sistem opsiyonel seçeneklerle birlikte geliyor. İşlemci olsun, ekran kartı olsun, SSD olsun, bu tür bileşenleri bileşenlerle değiştirebiliyorsunuz. 3060 Ti yerine 3060 da alabiliyorsunuz gibi gibi özelleştirme imkanı sunuluyor. Bizim elimizde bulunan Gamegaraj Ahora A5 hazır sisteminde işlemci olarak AMD Ryzen 5 5600 bulunuyor. Bu işlemci 3.5 GHz'lik hıza erişebilirken 35 MB'lık da ön bellekle birlikte geliyor. Anakart tarafına baktığımız zaman Asus Prime B450M K2 anakartı kullanılıyor. 4400 MHz'lik RAM desteği sunuyor. 2 adet RAM slotu olduğunda altını çizelim. Elbette sistemin en önemli parçalarından ekran kartı ise Inno RTX 3060 Ti modeli bulunuyor. 8 GB bellek, 256 bit GDDR6 ekran kartı bulunuyor. Crucial Ballistix 8x2 toplam 16 GB'lık RAM belleği bulunuyor. Bu RAM bellekleri de CL16 değerine sahip. Depolama birimine baktığımız zaman yine aynı şekilde Crucial markasının P3 modeli kullanılıyor. Bu M2 SSD ise 500 GB'lık depolama alanı sunarken saniyede 3500 MB'lık okuma, 1900 MB'lık da yazma hızları sunuyor. Gamegaraj Pollux Rainbow aydınlatmaya sahip mesh kasa kullanılmış ve bununla birlikte de Game Garage'ın kendi 650 Watt'lık 80 Plus bronz sertifikası ile birlikte gelen bir güç kaynağı kullanılıyor. Hangi bileşenler kullanılmış? Sistem özelliklerine bu şekilde bakmış olduk. Oyun testine geçmeden önce ilk olarak stres testinden bahsetmek istiyorum. Ekran kartını ortalama 4 dakika kadar bir stres testine soktuk. Ortalama 4 dakikalık bir stres testinde maksimum 70 dereceye kadar ekran kartı sıcaklığını gördük. 70 derecenin üstüne çıkmadığını belirtebilirim. Soğutma sistemi bakımından da iyi bir kasa aslında. Tabii ki bu uzun kullanımlarda daha iyi belli olabilecek detaylar. Ancak biz elimizdeki süre zarfında ve stres testinde iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. Stres testi de bu şekilde. Ekran kartı boştayken ise ortalama 35-37 derecelerde gezinmekte. İşlemci tarafında ise boşta ortalama %3, %5 gibi kullanım değerlerine sahip olduğunu gördük. Ve şimdi de merakla beklenen oyun testleri. 3060 Ti Ryzen 5 5600 işlemcisi nasıl bir ikili olmuş ve nasıl bir performans sunuyor oyunlarda? Bunlara yakından bakacağız. İlk olarak CSGO'dan başlayalım. CSGO testinde 1080p ve en yüksek grafiklerde oynuyoruz. Yani yüksek grafikler. FPS'lerimiz minimum 201, maksimum ise 393 gördüğümü söyleyebilirim. Ekran kartı sıcaklığımız ise maksimum 66 dereceleri gördüğünü belirtebiliriz. İşlemci tarafında ise maksimum 71 dereceleri gördük. Sistemimizde ise işlemci stok soğutucuya sahip. Bir sonraki oyunumuz Valorant. Yüksek grafikler ve 1080p çözünürlükte minimum 338 FPS alırken maksimum ise 530 FPS aldığımızı belirtebilirim. Ekran kartında ise maksimum 69 dereceleri gördük. İşlemci tarafına baktığımız zaman ise maksimum 83 dereceyi gördüğümüzü belirtebilirim. Forza Horizon 5'e geçtiğimiz aylarda AMD FSR desteği geldi. Nvidia ekran kartlarında da AMD FSR teknolojisini kullanabiliyoruz. Forza Horizon 5'te de AMD FSR 2.2'yi kullandık. Bir sonraki oyunumuz Forza Horizon 5 Extreme ayarlar, 1080p çözünürlük, FSR kapalı, minimum 90 FPS, maksimum 106 FPS aldığımızı belirtebilirim. Ekran kartı sıcaklığımız ise maksimum 70 derece iken işlemci sıcaklığımız ise maksimum 81 dereceleri gördük. FSR 2.2 açık, minimum 92 FPS, maksimum 111 FPS'leri gördük. Ortalama FPS artışı yaşadığımızı belirtebilirim burada. Ekran kartı sıcaklığına baktığımız zaman ise maksimum 68 derece, işlemci sıcaklığımız ise maksimum 81 derece. Burada FSR açık kapalı şekilde kullandığımız zaman işlemcilerin sıcaklığını herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Bir sonraki oyunumuz ise Call of Duty Modern Warfare 2. Bu da son zamanların oldukça popüler oyunlarından. Ekstrem ayarlar 1080p çözünürlükte oynuyoruz. Minimum 90, maksimum 140 FPS alıyoruz. Ekran kartı sıcaklığımız maksimum 72 derece, işlemci sıcaklığımız ise maksimum 81 derece olduğunu görüyoruz. DLSS açık, minimum 120, maksimum 166 FPS. Ekran kartı sıcaklığı maksimum 69, işlemci sıcaklığımız ise maksimum 81 derece. AMD FSR açık şekilde minimum 130 FPS, maksimum 176 FPS. Burada FPS değerleri AMD FSR özelliği açıkken DLSS'e göre gerçekten fark yaratmış. Ekran kartı sıcaklığımız ise maksimum 69, işlemci sıcaklığımız ise maksimum 82 dereceleri görüyoruz. Bir sonraki oyunumuz Assassin's Creed Odyssey 1080p çözünürlük ultra ayarlarda benchmark modunda çalıştırdığımız zaman minimum 52, maksimum 91 FPS, ekran kartı sıcaklığı maksimum 68, işlemci sıcaklığımız maksimum 86 dereceleri gördü. Ultra ayarlardan yüksek grafik ayarlarına indirdiğimiz zaman benchmark modunda minimum 70 FPS, maksimum 129 FPS aldığımızı görüyoruz. Ekran kartı sıcaklığımız maksimum 65 derece, işlemci sıcaklığımız ise maksimum 86 derece olduğunu görüyoruz. Bir sonraki oyunumuz Spider-Man Remastered. En yüksek grafikler 1080p çözünürlük, DLSS kapalı, minimum 55, maksimum 82 FPS, ekran kartı sıcaklığımız ise maksimum 68, işlemci sıcaklığımız maksimum 83 derece. DLSS kalite modunda oynadığımız zaman minimum 59, maksimum 86 derece, ekran kartı sıcaklığımız maksimum 68, zaman zaman 70 olduğunu da gördük. İşlemci tarafında da maksimum 82-83 derecelerde olduğunu belirtebiliriz. Bu videoda RTX 3060 Ti'li Gamegaraj Ahora 5A hazır sistemine yakından baktık. Hemen sağ tarafta bulunan iki videomuza göz atabilir ve kanalımıza orta kısımdan abone olabilirsiniz. Buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.